Toplantı çerçevesinde <clears throat> Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu'nun da bizlere sunmuş olduğu öneriler çerçevesinde bir takım kararlar üretmiş bulunmaktayız. Bu çerçevede yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi, yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir Cuma saat yirmi ile sıfır beş saatleri arasında ve yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir Cuma saat yirmi ile bir Mart iki bin yirmi bir Pazartesi sıfır beş arasında temel ihtiyaçların karşılanması haricinde sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. <clears throat> yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir tarihinden itibaren cumartesi günleri hepimizin de daha önceki uygulamalardan bildiği gibi fırın, kasap, manav, market, benzin istasyonu, eczane ve tarım ve hayvancılıkla iştigal eden ve buna bağlı sanayiler faaliyetlerini sürdürecek. Bunun dışındaki tüm işletmeler kapalı olacaktır. yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir tarihinden itibaren pazar günleri eczane ve fırınlar haricinde tüm işletme ve faaliyetler kapalı olacaktır. Kapalı olan yerlerde tiyatro ve sinema salonları, gösteri merkezleri, konser salonları, nişan, düğün salonları, doğum günü, mevlitler, kasinolar, meyhaneler, barlar, kahvehaneler, kıraathaneler, internet kafeler, her türlü oyun salonları, kapalı çocuk oyun alanları, lokaller, yüzme havuzları, masaj salonları, ıspa, kapalı spor salonları, açık pazar, gece kulüpleri, klap ve hamamlar da kapalı olacaklardır. Açık olan işletmelerde ise restoran, kafe, büfe, sandviççiler ve benzeri işletmelerimiz hizmetlerini paket servis olarak yapabileceklerdir. Bu sektörlerde oturma alanları kullanılmayacaktır. Paket servis hizmetleri ise sabah yediden akşam yirmi bire kadar yapılabilecektir. Giyim sektöründe ürün denemesi yapılamayacaktır. Açık olan işletmelerimizde işletme sahiplerimizin müşteri ve çalışan için toplam beş metrede bir kişi olarak düzenleme yapmaları karara bağlanmıştır. Bunun yanında hizmet verecek olan işletmeler rotasyon usulü veyahut azaltılmış personelle çalışmaları tavsiye edilmektedir.
Bunun yanında Gazimağusa, İskele, Lefke ve Güzelyurt ilçelerimizde enfeksiyonun az görüldüğünden hareketle Lefkoşa ve Girne ilçelerimizde enfeksiyonun daha olmasından mütevellit bu ilçeler, yani Lefkoşa ve Girne ilçemizden diğer ilçelere geçişler ilçe emniyet kurulunun kontrolü altında yapılacaktır. Pile'de ikamet eden vatandaşlarımız yedi günlük P C R testlerini if-, e, ibraz etme koşulu ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karantina koşullarına uymadan giriş çıkış yapabileceklerdir. Ve üniversitelerde biliyorsunuz son Eğitim Bakanlığımızın yapmış olduğu bir açıklamaydı. Üniversitelerde okumak için ülkemize gelen tüm öğrenciler ülkelerinin, e, koronavirüs bulundurma seviyesine göre, e, karantina koşullarını yerine getirmek kaydıyla ülkemizde ikamet etmelerine imkan yaratılacaktır. Dolayısıyla, e, <clears throat> pazar akşamın itibariyle uygulamaya girecek olan koşullarımız bunlardır. Tüm halkımızın bilgi edinil-, edinmesini ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde koronavirüs salgınından etkisinin de azalmasıyla birlikte bu açılımın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Tüm vatandaşlarımıza maske, mesafe ve kurallara, hijyen kurallarına harfiyen uymalarını özellikle rica ediyorum. Çünkü koronavirüs inanıyorum ki tüm dünyadaki ülkelerde olduğu gibi bizim ülkede daha bir süre etkisini gösterecektir. Bu etkinin azalmasının en önemli etkeni insanlarımızın, vatandaşlarımızın bu kurallara azami derecesi, derecede uymasından geçmektedir. Ben bu bağlamda vatandaşlarıma olan güvenimin tam olduğunu ifade ediyorum. Hepsine de en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.